Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de günahları süslü bir şekilde yarattığını söyler, insanları imtihan etmek için. Aynı şekilde şeytan da insanlara günahları süslü bir şekilde göstermeye çalışır. Günahları insanlara sevdirmeye çalışır. Allah-u Teala bu şekilde anlatıyor bizlere. İşte bütün bunlardan dolayı günümüzdeki bazı kişiler İslam'ın haşa ve kella ilime engel olduğunu, ilim ehli olabilmek için batılılara benzemek gerektiğini ileri sürüyorlar. Yani top sakal bırakmayı, papyon takmayı ve rakı içmeyi bilim zannediyorlar ve böyle yaparak bilime daha yakın olacaklarını düşünüyorlar. İslam'ın bilime engel olduğunu savunan bu kişiler üniversitelerde çok büyük seminerler düzenliyorlar. Profesörlere ve üniversite öğrencilerine bazı bu şekilde konuşmalar yapıyorlar. Ve alimlik makamında bulunan, profesör kimliği taşıyan bu ahmaklar da oturup hiçbir itiraz göstermeden bu kişileri dinliyorlar ve onlara alkış tutuyorlar. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de, ayetlerde ve hadislerde insanı ilme teşvik eden pek çok işaret var, emir var. İslam alimleri içerisinde bilimin gelişmesine vesile olacak çalışmalar yapmış, ortaya büyük icatlar koymuş sayılamayacak kadar çok alim var. Bunlardan birine örnek, birkaçına örnek verecek olursak, Hoca Akşemseddin Hazretleri Maddetül Hayat isimli eserinde mikrobun yapısından bahsediyor ve mikrobu bulan ilk kişi Akşemseddin Hazretleri'dir. Yine başka bir örnek verecek olursak Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri astronomi alanında çok geniş çaplı çalışmalar yapmıştır ve dünyanın çapını hesaplayan ilk insandır. Ondan önce dünyanın çapını hesaplamış bulunan başka İslam alimleri de var. Mesela atomun parçalanması ve atom bombasından bahsedilirken sürekli olarak o Yahudi adamdan bahsedilir. Lakin Ömer Hayyam Hazretleri'nin yaptığı çalışmalar hiç nazara verilmez. Ömer Hayyam atom bombasının yapımından yüzyıllar önce atomun parçalanabilir olduğundan bahsediyordu. Yazdığı eserlerde dahi bunu dile getirdi. O eserler hala günümüzde dahi muhafaza ediliyor. Yazmış olduğu o eserlerde atomun içerisinde bulunan enerjinin bir şehrin harap olmasına sebep olabileceğini anlatıyor.
Yani atom bombasını açıkça dile getiriyor. Lakin onun yapmış olduğu kıymetli çalışmalar ve buluşlar nedense hiçbir öğrenciye anlatılmaz. İslam alimlerinin yapmış olduğu çalışmaların üzeri tamamıyla örtülür ve sadece batılı insanlar bilim konusunda çalışma yapmış gibi bir izlenim sunulur. Bütün bunlarla birlikte bazı sapkın zihniyetli kişiler üniversitelerde İslam'ın haşa ve kella gericilik olduğunu, İslam'ın bilime engel olduğunu açık bir şekilde ifade ederler. Bununla alakalı çok geniş çaplı seminerler düzenliyorlar. Yani bir insan hiçbir şey bilmese dahi İstanbul sokaklarında dolaşırken o muazzam yapıları gördüğü zaman, mesela Süleymaniye'yi veyahut da başka başka Osmanlı yapılarını gördüğü zaman bu binaların yapılabilmesi için çok ciddi bir matematik ilminin bilinmesi gerektiğini kavrar. Müslümanların ortaya koyduğu bu eserlere bakarak onların bilim konusunda ne kadar gelişmiş olduğunu sadece bu eserlere bakarak dahi anlayabilir. Yani İstanbul'u dikkatli bir şekilde gezen birisi alim olur. Hilafet merkezindeki o yapılar, Süleymaniye, Fatih Külliyesi ve diğer yapılar insana gerçekten çok şey anlatıyor. Zira o yapılar bir ibadet şuuruyla inşa edildi.